Sondakika İçişleri Bakanlığı, Ekrem İmamoğlu ve iki ilçe belediye başkanı görevinden uzaklaştırıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Şişli ve Beylikdüzü Belediye Başkanları görevinden uzaklaştırıldı. Şişli Belediye Başkanlığı'na İstanbul Valiliğin Şişli Kaymakamı Cevdet Ertürkmen atandı. Sondakika İçişleri Bakanlığı, Ekrem İmamoğlu ve iki ilçe belediye başkanı görevinden uzaklaştırıldı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile Şişli ve Beylikdüzü Belediye Başkanları görevinden uzaklaştırıldı. Şişli Belediye Başkanlığı'na İstanbul Valiliğin Şişli Kaymakamı Cevdet Ertürkmen atandı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.